Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi önümde bir sürü kaynak var, senin de gönderdiklerinle beraber e, tam bir kaos. Yani Galatasaray'ın Gençlerbirliği'ni üç iki yendiği o kritik maç.
Evet, haberler, analizler, köşe yazıları ama asıl soru çok net. Bu galibiyet, hani o zorlu geri dönüş, bir şampiyonluk karakteri mi gösteriyor? Yoksa?
Yoksa o büyük Fenerbahçe derbisi öncesi tehlike çanları mı çalıyor?
Aynen öyle. Biz de işte bu dağınık parçaları birleştirip büyük resmi ortaya çıkarmak için buradayız.
Hadi bu önemli maçı tüm yönleriyle masaya yatıralım.
Hadi başlayalım. Çünkü bu maçın analizi gerçekten de yani iki farklı yöne çekilebiliyor. Bir yanda evet, geri dönüp maçı kazanan, liderliğini koruyan bir takım var.
Doğru.
Ama diğer yanda da o galibiyetin faturasını çok çok ağır ödeyen, adeta kan kaybeden bir yapı. Bütün kaynaklarda bu ikileme işaret ediyor zaten.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Herkesin gördüğü o parlak yüzden. Galatasaray sahasında Gençlerbirliği'ni üç iki yendi. Bu sonuçla da Fenerbahçe derbisine lider çıkmayı garantiledi. Kağıt üzerinde her şey mükemmel duruyor.
Özellikle o iç saha serisi var ya,
Evet, inanılmaz bir istatistik var orada.
Rams Park'taki yenilmezlik serisi bu maçla birlikte otuz üç resmi maça çıkmış. Düşünsene, yirmi dört galibiyet, dokuz beraberlik. Bu rakamlar sadece bir istatistik değil yani. Bu bir zihniyetin yansıması.
Bir kale gibi adeta.
Kesinlikle. Takım kendi evinde yenilmeyeceğine dair köklü bir inanca sahip. Hani işler kötü gittiğinde bile, bu maçta olduğu gibi, iki bir geriye düştüklerinde bile tribünlerin de desteğiyle bir şekilde ayakta kalıyorlar.
Yani bu seri taktiksel bir şeyden çok psikolojik bir can simidi gibi işliyor diyorsun.
Aynen öyle. Ve bu durum Gençlerbirliği'ne karşı olan özel seride daha da netleşiyor. Evlerinde rakibe karşı üst üste sekizinci galibiyetleri bu.
sekiz.
Evet, sekiz. Bu maçlarda yirmi sekiz gol atmışlar, sadece sekiz gol yemişler. Bu, o stadyuma gelen rakibin maça psikolojik olarak zaten geride başladığını gösteriyor. Ama işin riskli bir tarafı da var, biliyor musun?
Nedir o?
Takım bu iç saha büyüsüne fazla güvenirse deplasmanlarda veya işlerin gerçekten zora girdiği anlarda aynı karakteri gösterememe riski doğar. Bu galibiyet, bu konfor alanının ne kadar değerli ama bir o kadar da kırılgan olabileceğini gösterdi bence.
Bu çok ilginç bir bakış açısı. Peki bu konfor alanında parlayan ve parlayamayan isimlere geçelim o zaman. Kaynakların neredeyse tamamı tek bir ismi manşete taşımış. Barış Alper Yılmaz.
Hı hı.
Bir gol, bir asist ama sanki hikaye rakamların çok ötesinde gibi.
Çok ötesinde. Çünkü Barış Alper'in bu maçtaki performansı Galatasaray'ın bu sezonki genel stratejisinin bir özeti gibiydi.
Nasıl yani?
Kendisi kanat oyuncusu mu, forvet mi, bek mi? Bu maçta hepsinden biraz vardı. Sahada basmadık yer bırakmadı, takımı ateşledi resmen. Ama bu durum aynı zamanda takımın yapısal bir sorununa da işaret ediyor. Yani bir oyuncunun o inanılmaz enerjisi takımın taktiksel zaaflarını kapatmak için bir yama gibi kullanılıyor. Bu anlık bir çözüm ama uzun vadede sürdürülebilir mi? İşte orası tartışılır.
Burada çok ilginç bir tezat da var ama. Daha birkaç hafta önce Trabzonspor maçında kendi taraftarının bir bölümü tarafından ıslıklanan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Şimdi ise kahraman. Bu dönüşüm hakkında ne diyor kaynaklar?
İşte yazarlar bu dönüşümü oyuncunun mental gücüne bağlıyor. Mesela Levent Tüzemen'in yorumu çok keskin. Barış'ı yuhalayanlar şimdi önünde diz çöküp özür dilemelidir diyor.
Vay, ağır bir yorum.
Ağır ama aslında o eleştirilerin ne kadar yüzeysel olduğunu gösteriyor. Rıdvan Dilmen ise olaya daha çok piyasa değeri üzerinden bakmış. Şey demiş, Arabistan takımı gelip seyretse bir yirmi milyon euro daha verirdi.
Yani biri karakterini, diğeri potansiyelini övmüş, aynen. Ama benim için asıl önemli olan şu, Barış Alper o ıslıklardan sonra küsmek yerine daha da hırslanmış, bu büyük takım oyuncusu olma eşiğini geçtiğini gösteriyor bence. Artık o, takımın en zor anında sorumluluk alabilen bir lider adayı. Gecenin diğer kazananı da her zamanki gibi Mauro Icardi. Yine o kritik anlarda sahneye çıktı ve golünü attı. Bu sezon ligdeki yedinci golü oldu.
Evet ve Icardi ile ilgili kaynaklardaki şu istatistik var ya, az önce konuştuğumuz o bireysel performanslara bağımlılık konusunu mükemmel özetliyor.
Neymiş o?
Bu sezon ligde ortalama her seksen beş dakikada bir gol atıyor.
İnanılmaz bir verimlilik bu ya.
İnanılmaz, evet. Ama bu aynı zamanda takımın gol yollarındaki planının ne kadar Icardi'ye endeksli olduğunu da gösteriyor. Takım olarak pozisyon üretmekte zorlandıkları anlarda bile Icardi'nin yarım pozisyonu gole çevirme becerisine güveniyorlar. Şimdiye kadar işe yaradı, tamam.
Ama
Ama Fenerbahçe gibi rakibin kilit oyuncusunu kilitleme konusunda uzman bir takıma karşı bu strateji iflas ederse Galatasaray'ın B planı ne olacak? İşte bu maç bu soruyu daha da önemli hale getirdi. Bu harika bir nokta. Parlayan yıldızların arkasındaki riskleri konuştuk. Şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani gecenin hayal kırıklığına gelelim. Burada da bütün oklar aynı ismi gösteriyor, Yusuf Demir. Yusuf için gerçekten yani trajik bir geceydi. Hikayeyi kısaca özetleyelim. Maçın on yedinci dakikasında Kaan Ayhan sakatlanınca oyuna giriyor.
Onun için büyük bir fırsat aslında.
Aylardır beklediği fırsat ama o kadar etkisiz, o kadar oyunun dışında kalıyor ki Okan Buruk devre arasında onu oyundan almak zorunda kalıyor. Sadece otuz üç dakika.
Oyuna girip devrede çıkmak bir futbolcu için herhalde en ağır durumlardan biri.
Mental bir yıkım resmen.
Okan Buruk'un maç sonu açıklaması da çok netti. Yusuf kafa olarak oynamaya hazır değildi, maça adapte olamadı dedi. Bu kadar açık konuşması da şaşırtıcı.
Bu açıklama aslında perdenin arkasında yaşananları da gözler önüne seriyor. Sorun yetenek değil, fiziksel durum değil. Sorun tamamen mental. Beklentiler çok yüksek ama bir türlü o patlamayı yapamıyorsun. Bu, oyuncu üzerinde inanılmaz bir baskı yaratır. Yusuf'un o otuz üç dakikası bu baskının altında ezildiğinin bir kanıtı gibiydi.
Yani sonu belli gibi mi?
Kaynaklar da sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan oyuncuyla yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakıyor. Galatasaray kariyerindeki yirmi dört maçta sadece iki gol, iki asistlik istatistiği de zaten her şeyi anlatıyor. Çok yazık olmuş.
Çok yazık, evet. Peki, bireysel performansları bir kenara bırakalım da galibiyetin getirdiği o karanlık tabloya, yani faturaya gelelim. Galibiyet kutlamaları sürerken Okan Buruk'un soyunma odasında bambaşka bir endişe yaşadığını tahmin ediyorum.
Kesinlikle. O üç puanın bedeli üç kilit oyununun kaybı oldu.
Bir, bir sayalım.
Maç sırasında önce orta sahanın dinamosu Kaan Ayhan sakatlandı. Ardından savunmanın en önemli isimlerinden Davinson Sanchez oyuna devam edemedi.
İki stoperden biri gitti.
Bitmedi. Maçın son dakikalarındaysa savunmanın diğer sigortası Victor Nelsson, V A R incelemesiyle direkt kırmızı kart gördü.
Yani olacak iş değil. Bir maçta hem orta sahan hem de savunma merkezin tamamen çöktü.
Aynen öyle. Derbiden hemen önce.
Bu tam bir felaket senaryosu. Nelsson'un durumu net, derbide yok. Peki sakatların durumu hakkında bir bilgi var mı kaynaklarda?
Okan Buruk'un maç sonu açıklamaları pek umut verici değil açıkçası. Özellikle Sanchez için durumu kötü gözüküyor ifadesini kullanmış.
O çok kötü.
Kaan Ayhan içinse umarım salıya yetiştiririz diyor. Yani bir belirsizlik var. En iyi ihtimalle biri oynayacak, en kötü ihtimalle ikisi de derbide yok.
Zaten sakatlar listesi kalabalıktı. Yunus Akgün falan vardı.
Tabii, şimdi bu listeye iki, belki üç kilit ismin daha eklenmesi kadro derinliğini tamamen bitiriyor. Buruk'un genel olarak sakatlıklarla ilgili bir isyanı da olmuş zaten.
Evet, futbolcular robot gibi görülüyor demiş. Milli takım aralarının yoğunluğundan şikayet etmiş.
Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bu sadece Galatasaray'ın değil, modern futbolun bir sorunu. Oyuncular dinlenmeye fırsat bulamıyor ve bu da sakatlık riskini tavan yaptırıyor. Buruk'un serzenişi aslında benim taktiksel planlarım bu insanlık dışı takvim yüzünden çöküyor deme şekli. Bu, derbinin tüm dengelerini alt üst eden bir gelişme.
Gerçekten de tablo oldukça karanlık ama her karanlık tünelin ucunda bir ışık arar ya insan. Kaynaklarda bu krize rağmen umut veren birkaç küçük detay da var. Mesela Hakim Ziyech'in sakatlıktan dönüp golle başlaması gibi.
Evet, bu gelişme takım için bir moral dopingi oldu. Tam otuz beş gün sonra formasına kavuşuyor ve ilk maçında çok şık bir gole imza atıyor.
Hı hı.
Ziyech gibi yaratıcı ve tecrübeli bir ayağın tam da bu kriz anında dönmesi Okan Buruk'un elini hücumda bir nebze olsun güçlendirecektir. Ama
Yine bir ama var.
tabii ki Ziyech'in tek başına savunmada yaşanan bu devasa çöküşü telafi etmesi mümkün mü? Bu biraz hani yara bandıyla derin bir kesiyi tedavi etmeye çalışmak gibi. Moral verir ama temel sorunu çözmez.
Bir de genç stoper Arda Ünyay'ın maç sonu demeci dikkatimi çekti. Nerede görev verilirse orada oynamaya hazırım demiş. Bu sözler bu kriz ortamında ne ifade ediyor sence?
Bu tam olarak kriz fırsat doğurur klişesinin sahadaki yansıması olabilir. Normal şartlarda Arda'nın Fenerbahçe derbisinde oynaması düşünülemezdi bile.
Asla.
Ama şimdi Sanchez ve Nelson'un yokluğunda Okan Buruk belki de kariyerinin en büyük kumarını oynamak ve Arda'ya şans vermek zorunda kalabilir. Bu sözler genç bir oyuncunun bu büyük sorumluluğa hazır olduğunu sinyalini veriyor. Bu ya bir kahramanlık hikayesinin başlangıcı olur,
Ya da çok acı bir tecrübenin.
maalesef.
Tüm bu gerilimin ve krizin ortasında bir de çok insani, çok güzel bir an yaşanmış maçta. Taraftarların Gençlerbirliği forması giyen eski oyuncuları Henry Onyekuru'yu alkışlaması.
Evet, o an gerçekten de futbolun neden sadece bir oyunundan ibaret olmadığını bize hatırlatıyor. O amansız rekabetin, milyon euroluk endüstrinin içinde bir vefa anı. Onyekuru'nun Galatasaray'a verdiği emeklerin unutulmadığını gösteren o alkışlar, maçın tüm o gergin atmosferini bir anlığına dağıtan, hepimizin yüzünü gülümseten bir detaydı.
Kesinlikle harika bir andı. Pekala, o zaman tüm bu parçaları birleştirelim ve en baştaki soruna geri dönelim. Galatasaray derbi öncesi hayati bir galibiyet aldı, liderliğini korudu, Barış Alper gibi bir savaşçıyı geri kazandı ve Ziyech gibi bir yıldız da sahalara golle döndü. Bu şampiyonluk karakteri mi?
Ancak bu galibiyetin faturası olarak savunma hattını tamamen kaybetti. Orta sahası belirsiz ve takımın genel planının bireysel parlamalara ne kadar bağımlı olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bu da tehlike çanları.
Yani elimizde birbiriyle çelişen iki güçlü anlatı var.
Aynen öyle. Ve derbinin sonucunu da bu iki anlatıdan hangisinin daha ağır basacağı belirleyecek.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi bitirirken dinleyicilerimiz için aklımızda kalması gereken son bir düşünceyle kapatalım.
Şöyle bir soru bırakalım o zaman. Kaynakların bize gösterdiği bu geniş eksik listesi ve yaşanan kriz, Okan Buruk'u derbide bilindik taktiklerinden vazgeçip Arda Yunyay gibi genç bir isme şans vererek veya bambaşka bir sistem deneyerek radikal bir hamle yapmaya zorlar mı? Yoksa bu kriz Galatasaray'ın oyun planını o kadar baltaladı ki derbinin kaderi daha maç başlamadan belirlenmiş olabilir mi? Bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Bu bölümü beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.